Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere bir alışveriş videosu çekiyorum. Kusura bakmayın, biraz hastayım, böyle enerjim düşük, sesim de garip geliyor olabilir ama artık bir video <laughs> çekmem gerekiyordu. Bir alışveriş videosu çekmek istedim. Uzun zamandır bu aldıklarımı biriktiriyordum hepsini size göstermek için. Hem kıyafet var hem makyaj ürünleri var. Yine uzun sürmesin diye çok video hemencecik başlayacağım. İlk olarak Sheinside.com'dan, daha doğrusu artık Shein.com'dan aldığım iki tane böyle pardesi gibi bir şey var. Onları göstereceğim size. Bir de Mango'dan bir mont aldım. Onların hepsini deneyerek göstereceğim montları. Bu Shein'den aldığım ilk mont. Şu şekilde göstereyim. Böyle önü ne denir bu şekilde açık. İçerisinde cebinde şeyi var. İşte bel bağlama yeri ama ben şu anda takmaya üşendiğim için göstermeyeceğim onu. Bu şekilde omuzları da büyük kumaş parçaları var. Uzun, dize kadar geliyor. Buralarında cepleri var iki tane. Bunun gibi bir diğer yanda da var. Bu şekilde önünüzü kapatıp belinizi bağlayıp gidiyorsunuz. Çok sıcak tutan bir şey değil. Yani hani şu anda mesela ben Ankara'da bununla dışarı çıkamam. Ama böyle işte kıştan ilkbahara geçişte veya sonbahardan kışa geçişte çok uygun olabilecek bir şey. Kumaş kalitesi çok aşırı muhteşem diyemeyeceğim. Ama benim gene de hoşuma gitti. Hani kullanabileceğim bir ürün. Dikişleri falan gayet düzgün. Tekrar elimde de göstereyim şu şekilde. Ben kendime large beden istedim. Yani uygun oldu bence. Çünkü normalde medium'a denk geldiği için benim omuzlarım falan da geniştir. O yüzden çok fazla küçük isteme taraftarı değilim ben bu tarz montlarda. Şöyle boyunu da göstereyim. Şöyle bayağı yani uzun diyebilirim. Tam da sığmadı ekrana. Bunun fiyatı 24 dolardı. Şimdi ikinci montu göstereyim. İkinci mont da bu şekilde. Bu ara çok görüyorum. Özellikle Pull&Bear'da, Stradivarius'ta falan çok vardı bunlardan. Böyle bir mont. Ne deniyor ki bunlara? Kuzu derisi gibi. Ama gerçek değil tabii ki. Gerçek kuzu derisi değil. İçerisinde de böyle tüylü bir kısmı var. Bütün aslında içi o şekilde montun. Bu kısa bir mont. Uzun bir mont değil. Şu kadarcık bir şey. Ama kalın yani. Gerçi gene Ankara'da giyilecek gibi değil kışın. Çünkü şu anda eksi 12 derece. Mesela gündüz olmasına rağmen saat kaç? 1 olmuş. Saat 1 olmasına rağmen eksi 12 derecede şu anda. Üzerime giyeceğim şimdi. Bunu giydiğinizde de bu şekilde duruyor. Gene üst kısmı bu şekilde beyaz olduğu için şeyleri var yani böyle <laughs> ne denir bilmiyorum, böyle parka şeyleri işte. Ucunda da o yünlü kumaştan var. Bence güzel duruyor. Ben bu tarz renkleri ve modelleri seviyorum. Aynı zamanda dediğim gibi bu biraz daha fazla sıcak tutan bir ürün öbürüne göre. Yani daha soğuk havalarda içinize kazakla falan çok rahatlıkla giyebileceğiniz bir şey. Şu anda bile beni sıcaklattı mesela.
Bunun fiyatı 23 dolardı. Öbüründen 1 dolar daha az ama tabii bunlar hep indirimli fiyatları. İndirimler sürekli değişiyor. Bazen %40 oluyor, bazen %50 oluyor. Ona göre dikkat ederek alırsanız en ucuz fiyatı almış olursunuz eğer beğendiyseniz. Ben ikisi arasında bunu daha çok beğendim. Bunu daha kullanışlı buldum. Öbürü biraz daha sert kumaşlı. Bunun kumaşını ise bayağı beğendim. Gerçekten güzel. Sıcak tutan bir kumaş gerçekten. Şimdi üçüncü montuma geçiyorum. Mango'dan aldım bu montu. Bunu Ankara'nın kışları için aldım. İnce gözükse de bayağı kalın aslında. Bu şekilde çıkarılıp takılabilen bir şeyi var. Şapkası var. Tüyleri var şapkanın. Ben zaten şapkanın genelde tüylü olmasından hoşlanıyorum. Uzunca bir mont. Şu şekilde altın detayları var. Gene üzerime giyeceğim şimdi. Bu da bu şekilde böyle düz inen bir mont. Buralarında cepleri var. Şurasında da cebi var ama ben hiç kullanmıyorum burayı. Tamamıyla alttan itibaren fermuarlayabiliyorsunuz. Ve iki tane fermuar var. Böyle hem alttan hem üstten açılanlardan değişik bir şey. Şöyle kapatabiliyorsunuz. Kapatınca böyle oluyor. Böyle sunsam ya videoyu. <laughs> Neyse, bayağı beğendiğim bir mont. Babam bunu yılbaşı hediyesi olarak almıştı bana. 250 lira fiyatı bunun. Şimdi ikinci Mango'dan aldığım ürünle devam edeyim. Bu birazcık ince bir kazak. İki tarafı da V şeklinde. Üzerinde böyle aslında pırıltılar var ama büyük ihtimalle siz göremiyorsunuz. Küçük pırıltılar var. Benim o çok hoşuma gitti. Kolları da yarım bu şekilde. Bunun fiyatı galiba 50 liraymış ama tam sormadım yani tabii hediye olduğu için. Şimdi H&M'den aldıklarıma geçiyorum. İlk olarak şu bluzu aldım. Bu şekilde arka detayı var bunun. Fiyongu var. Kalın bir kumaş sayılmaz. Ama benim çok hoşuma gitti. İşte kolları uzun, beyaz. Çok kısa değil, çok uzun da değil. Fiyatı 50 liraydı. İkinci olarak bunu aldım. Böyle hafif dik yakalı, bunun gibi. Gri kırçıllı, uzun kollu, kısa bir bluz gene. Yüksek bellerle giyilebilecek bir bluz. Fiyatı bunun 25 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Ama 35 de olabilir ama 25'ti galiba. <laughs> İkinci olarak, üçüncü <laughs> olarak şunu aldım. Bu beyaz bluzu. Bunun 25 lira olduğuna eminim mesela. Bunu large beden aldım. Kolları bayağı uzun geliyor bunun. Yani model olarak o şekilde yapmışlar anladığım kadarıyla. Bayağı hoşuma gitti. Bir tane pantolon aldım. Bir tanesi bu. Kot, yüksek bel bir kot gene. Bunun kumaşı inanılmaz rahat. Yani size anlatamam. İsmi de bu arada Super Skinny High Waist. Bu şekilde. Kusura bakmayın böyle kırışık falan ama giydiğim için oldu. <laughs> 50 lira bunun fiyatı.
İkinci pantolon olarak bu siyah pantolonu aldım. Ben zaten en çok siyah pantolon giymeyi seviyorum. Hem daha zayıf gösteriyor hem nedense siyahı çok seviyorum. O yüzden hep siyah pantolon giyiyorum diyebilirim. Normal yüksek belgene. Böyle hafif önünde ne denir eskitmesi var ve dizi açık. Modelini ve işte oturuşunu çok sevdiğim için bunu almak istedim. Hatta iki tane aldım. Çünkü H&M'in şeyleri bir daha gelmiyor. Ve çok beğendiğim için modelini iki tane aldım. Hani buna bir şey olursa onu giyiyorum. Ona bir şey olursa bunu giyiyorum. Ve değişimli olarak <laughs> kullanıyorum ikisini. Bunun fiyatı da gene 50 liraydı. Bunu kesinlikle tavsiye ederim. Bunun ismi de Skinny High Waist Ankle'mış. Skinny High Waist Ankle. Şimdi AliExpress'ten aldıklarıma geçeceğim. Hepsini farklı farklı mağazalardan aldım. Linklerini bulabilirsem size mutlaka aşağıya link olarak bırakacağım bunları. İlk olarak ben yeni bir bilgisayar aldım. Bilmiyorum bileniniz vardır beni Snapchat'ten takip ediyorsanız. MacBook Pro aldım. Onun için de böyle bir kap almak istedim. Benim çok hoşuma gitti bu. Bu şekilde internette gördüğümde çok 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 beğendim. Ve değişik bir şey geldi bana. Hani birçok şey kesin ben alırım gene böyle kap ama ilk aldığımın bu olmasını istedim. Hatta yani şeyde tam bu şekilde görünüyor. Böyle yeşiller falan var. Aynı zamanda böyle alt kabı da geldi ama bu alt kabını taktım. Bilgisayar çok çok ağırlaştı. O yüzden sadece üst kabını takıyorum. Zaten korumak için almadım. Güzel gözüksün diye aldım ben. Bunun fiyatı da 16 dolardı. Gene tabii ki ben telefonum için de bir şeyler aldım. Bir şunu aldım bu şekilde. Benim bu bayağı hoşuma gitti ve ben yumuşak gelecek zannediyordum. Sert gelmiş. Sert silikon deniyor galiba buna. Senin çok hoşuma gitti. O yüzden aldım ve 1 dolardı. Bunu daha önce gösterdim mi göstermedim mi hatırlamıyorum ama bunu aldım telefon kabı olarak. Bu tarz marble desenleri çok seviyorum çünkü ama hiç istediğim gibi gelmedi. Hiç kullanmıyorum o yüzden. Sadece göstermek istedim. Eğer bu tarz bir şey alacaksanız biraz daha pahalı bir şey seçmenizi hani pahalı bir ürün almayı tercih edin derim. Çünkü ben bunu 1,5 dolara aldım galiba, öyle hatırlıyorum. Hiç güzel gelmedi. Print edilmiş buraya ve piksellerini görebiliyorsunuz üzerinde. Kap aldım. Şu anda pis ama yani anlayabiliyorsunuz. Aynalı kap. Zaten bu ara birçok kişi de kullanıyor. Bunu da 1.80 mi? 2 dolar mı? Öyle bir şey aldım ben. En sonunda kozmetik ürünlerine geçiyorum. Gratis Watsons karışık olarak aldım bunları. Hatırlayamıyorum hangisinden aldım. O yüzden direkt göstereceğim size. Ve bazılarının kusura bakmayın fiyatlarını da hatırlamıyorum. Çünkü çok uzun zaman oldu bazılarını alalı. 2 ay önce aldığım ürün var mesela. Fiyatlarını net olarak hatırlamasam da belirli bir range vereceğim size. İlk olarak arkadaşımın önerisiyle bu L'Oreal'in 6 mucizevi yağlı besleyici şampuanını aldım. Kokusu Kokusu böyle normal bir şey. O dedi ki işte inanılmaz yağlandırıyor, işte saçım şey oluyor, işte yağlanıyor bunu kullanınca falan dedi. Onun normalde benim kadar kuru değil saçları. Dedim o zaman belki benimkini de nemlendirir ama normal bir şampuandan pek de büyük bir farkı olmadı açıkçası. Ama kötü değil. Daha kötü şampuanlarım olmuştu kesinlikle. Bunun fiyatı da bu büyük olduğu için galiba 9 lira civarı bir şeydi. Son olarak Gratis'ten aldığımı bildiğim şu pamukları <laughs> göstereyim size. Şunları gözüm için kullanıyorum. Bunu da yüzüm için kullanıyorum ben. 3 al 2 öde kampanyası vardı. İşte bunları galiba 5 liraya toplamda falan öyle bir şey aldım. Benim en çok sürekli tükettiğim ürünlerden bir tanesi Neutrogena'nın bu göz makyaj <laughs> temizleyicisi. Çok fazla rimel uyguluyorum. Çok fazla göz makyajı yapıyorum. O yüzden en güzel çıkarının da Neutrogena olduğunu düşünüyorum. Ve bunları bayağı stokluyorum. Daha galiba 3 tane falan var ama indirime girdiğinde tekrar alıyorum. Çünkü gerçekten çok çabuk bitiyor. Onların tanesi galiba 10 liraya 12 liraya falan geliyor. Jilet olarak bu Venus'un Riviera jiletini kullanıyorum. En güzelinin bu olduğunu düşünüyorum. Daha önce Watsons'ınkini de denedim. Yani normal kendi markası var ya, onu denedim. Kesinlikle aynı etki göstermiyor. Bu kesinlikle en iyisi. Eğer jilet kullanıyorsanız mutlaka bunu tavsiye ederim. Bunun kutusu da 12 lira. İçerisinden 2 tane çıkıyor. Alışveriş yaptığınızda bu Palmolive'in şeftali büyüsünü indirimli veriyorlardı. 3 liraya falan geldi bu. O yüzden aldım. Kokusu da bayağı güzeldi. Kahveli falan vardı ama ben kahveden pek hoşlanmadığım için kahve hiç içmiyorum da. Kokusu da başımı ağrıtıyor. O yüzden şeftali büyüsünü aldım. Çok güzeldi. Sonra şu son indirimden şunu aldım. Gerçi bu indirimde değil yani. Niye söylediysem. Böyle 10 liraya düşmüştü. Evet, indirimdeydi aslında. Daha pahalıydı. Evet, 10 liraya düşmüştü. Bunun kokusu çok hoşuma gitti. İçerisinde manolya ve amber çiçeği varmış. Bu yani parfüm değil aslında. Böyle body splash olarak satılıyor ama ben kokusunu çok beğendim. Çantama atıyorum öyle. Sıkılınca sıkıyorum. Benim öyle bir huyum vardı. Mesela sıkılınca parfüm sıkarım. Veya yazın çok terlediğimde hemen şöyle bir parfüm sıkıp kendime gelirim. Rahatlatırım kendimi. Deneyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir koku bence. Yine arkadaşımın önerisiyle bu saç maskesini aldım. Lection diye bir marka. Intensive Moisturizing diyor. İnanılmaz derecede nemlendiriyormuş saçı, sözüm ona. İki tane böyle birinci adım ve ikinci adım olarak var. Bir tanesi en üstteki işte saç maskesi. Alttaki de serummuş. Bitirici serum. Yani daha yumuşak ve parlak olmasını sağlıyormuş saçı. Henüz denemedim size göstereceğim için. Ama denedikten sonra bir şekilde Snapchat'ten falan gösterebilirim beğenip beğenmediğimi. Bunun fiyatı galiba 5 liraya mı 4 liraya mı ne geliyordu, öyle bir şeydi. Watsons'ın kendine özel markası var ya, bu Style Expertise mi oluyor ismi? Hiçbir fikrim yok, anlayamıyorum markasını. Bunları aldım. Şu 6 liraydı. Bu 8 liraydı galiba. İndirimdeydi gene. Ben saçımı genelde kendim fön çekiyorum banyo yaptıktan sonra. Çünkü yoksa çok kıvırcık ve kabarık oluyor. Onun için bu Blow Dry Straightening Cream'i aldım.
Fön çekmeden önce bunu saçlarınıza uyguluyorsunuz. Daha çabuk düzleşmesini sağlıyor. Ben gerçekten çok beğendim bunu ve kokusu da çok hoşuma gitti. Belki herkesin seveceği bir koku değildir ama benim çok hoşuma gitti gerçekten. Çok kullanıyorum ve çok kullanmama rağmen daha yani hiç bitmedi diyebilirim. Yani her banyodan sonra kullanıyorum ama şu kadarcık bir şey kullandığım için böyle şu kadarcık bir şey kullanıyorum. Yoksa zaten şey oluyor, saçınızda hissediyorsunuz çok fazla uyguladığınızda. En başta ben aman canım dedim, kullandım böyle normal bir kremi uygular gibi. Hani böyle en az bir kestane büyüklüğünde falan almıştım. Saçımı tekrar yıkamak zorunda kaldım. Yani biraz fazla kaçırdığınızda saçınıza çok ağırlık yapıyor. Dikkat edin. Ama doğru miktarda uyguladığınızda çok güzel bir ürün. Bu da işte şeymiş. Elektriklenmeyi önlüyor. Ama benim saçımı aslında ben yanlış seçim yaptım. Saçım için çok uygun bir ürün değilmiş bu. Çünkü elektriğini hiçbir şey almıyor benim saçımın. Sadece tamamıyla düz veya tamamıyla dalgalı falan olması lazım alınabilmesi için. Çünkü kendisi kendiliğinden çok kuru, kalın telli. Yani bütün zor özellikler bende var diyebilirim. Sonra gene Watsons'ın markası Pure Beauty White and Bright yıkama jelini aldım. Galiba bu ayın favorisi, yani favoriler videosu çekiyor olsaydım en başa bunu koyardım. Çok beğendim. İnanılmaz güzel. Şu anda da Roaccutane kullandığım için bu tarz lekelere yönelik bir ürün almak istedim. Çünkü pigmentasyonu ve işte cilt tonunu eşitliyormuş. Gerçekten çok beğendim. Çok hoşuma giderek kullanıyorum. Mutlaka buna devam edeceğim yani. Bu normalde bildiğim kadarıyla 25 lira falan ama ben indirimden 16 liraya almıştım. Şunu aldım. Ben sürekli böyle yağlara takıntılı bir şekilde, belki saçımı nemlendirir umuduyla sürekli yağ alıyorum. Bu saç güzelleştirici kremmiş. Durulanmayan besleyici yağ kremi. Bu şeyin aslında aldığım şampuanın yağı. Yağı daha güzel olduğunu yağının daha güzel olduğunu düşünüyorum kesinlikle. Çünkü şampuan aslında çok da etkili değil ama birazcık da nemi koruması gerektiğini düşünüyorum. O şampuan çok fazla nemi korumuyor ama kötü de değil dediğim gibi. Ama bunu çok beğendim. Bu kesinlikle favori ürünlerimden bir tanesi. Bunu saçım normalde şey yazıyor, hani ıslakken uygulayın yazıyor, yani hafif nemliyken, ama ben normalde de saçım kuruyken de uygulayabiliyorum. Çok güzel bir ürün. Fiyatı 9 liraydı galiba ya da 8, 7,5 muydu? Öyle bir şey yani. Gene bir saç ürünü. Bu Elidor'un şeyi. Neymiş bunun ismi? Nemlendirici, besleyici bakım spreyi. Express bakım spreyi. Bu da çok güzel bir ürün kesinlikle. Böyle ben bunları sürekli kullanıyorum. Çünkü saçıma ne kadar sıkarsam sıkayım böyle şeyleri, ne kadar yağ sürersem süreyim hiçbir şekilde yağlanmıyor saçım. Özellikle Roaccutane kullandığım için şu ara hiç yağlanmıyor. Ne yaparsam yapayım. Yani herhalde ya denemedim ama bir iki ay yıkanmadan gidebilir saçım. Bana öyle geliyor. Yani o derece kuru saçım çünkü.
Bunun içinde argan ve baba su varmış. Baba suyu ilk kez duyuyorum. Her zaman her yerde yumuşak ve parlak saçlar için demiş. Böyle iki fazlı bir şey. Çalkalayıp uyguluyorsunuz bunu. Bayağı hoş yani ve gerçekten hiç ağırlaştıran bir formül yok. Yazmışlar da zaten bunu. Durulanmıyormuş. Gerçekten öyle. Bunun fiyatını bildiğimi söyleyemeyeceğim. Çünkü babama dedim alır mısın diye. O da gitmiş almış. Yani bilmiyorum fiyatını. <laughs> Gene Watsons'dan aldığım bu kremi göstereyim. Bu şeyin, gene Pure Beauty galiba. Evet, Pure Beauty'nin Pink serisi. Blur kremi aldım bunu. Yani aslında blur edeceğini düşünüyordum. Ama hiç etmedi. İçerisinde şeylik var, böyle parlaklık var şu şekilde. Yayıyorsunuz. Bu şekilde böyle parlak bir görüntüye sahip oluyor gibi oluyor ama fondötenin altına uyguladım, fondötenle beraber uyguladım. Fondötenin üstüne bile uyguladım arkadaşlar ama kesinlikle hiçbir parlaklık vermiyor ya da benim cildim parlamıyor. Bilmiyorum. Yani öylesine sürüyorum. Biraz nemlendiriyor işte. Bir şeyler yapıyordur mutlaka diye sürüyorum ama çok memnun kaldığımı söylemeyeceğim. Bayağı da pahalıydı yani. Üzüldüm, 30 lira. Hani Kore malı beğenirim diye düşünüyordum. Ama beğenmedim. Belki diğer Pink serisindeki ürünler çok daha güzel olabilir. Onları denemenizi tavsiye ederim. Argan yağı aldım bir tane. Gene indirimden aldım. Çünkü normalde pahalı bir şey bu biliyorsunuz. Yani 25-30 liraya yakın küçücük şey. 13 liraya inmişti. O yüzden bunu aldım. Saf argan yağı olduğu yazıyor. Umarım öyledir. Sadece argan yağı var yazıyor. İnşallah öyledir yani. Ben saçıma uygulayacağım tabii ki gene bunu. Beni Instagram'dan takip edenleriniz varsa bunu ne kadar beğendiğimi bilirler. Yeni paylaştım zaten. Bu L'Oreal'in Magic Blur'ı. Çok güzel bir şey. Makyaj bazı olarak kullanıyorum. Neredeyse her gün kullanıyorum. O yüzden gene indirimde bir tane daha aldım. Bu indirimde galiba 24-26 lira civarı bir şeye düşüyor. Çok severek kullanıyorum. Kesinlikle tavsiye ederim. Bu da favoriler videosu çekseydim favoriler videomda mutlaka olacak bir üründü. L'Oreal'in Lumi Magic fondötenini aldım. Hangi rengini almışım? Rose Pearl rengini aldım bunun da. Böyle bir fondötene ihtiyacım vardı çünkü benim önceden cildim karma cilt gibiydi. Yani T bölgemde hafif yağlanma oluyordu. Yanaklarım gene kuruydu ama onun için daha kombinasyon ciltlere göre fondötenlerim vardı. Onlar da çok fazla cildimdeki kuruluklara yapışıyordu. O yüzden böyle daha nemlendiricili, yani daha nemli görünümlü bir fondöten almak istedim. Fiyatı hiç hatırlamıyorum biliyor musunuz? 30 lira falandır büyük ihtimalle. Ardından Pastel'in bu Moonlight Highlighter'ını aldım. Çok ünlü bir ara bu ara biliyorsunuz. Ben sürekli Instagram'da görüyorum, videolarda görüyorum, insanlar kullanıyorlar. Ben de bayağı beğendim. Gerçekten güzel. Şeye benziyor zaten, Benefit'e benziyor.
Hoşuma gitti. Fiyatı da 9 liraydı. Ben indirimde aldım bunu galiba. Normalde 13-14 olması lazım. Essence'dan şu Funfair serisinden bir far aldım arkadaşlar. Ama ben bunu far olarak almadım aslında. Çünkü bunu highlighter olarak beğendim ben. Bayağı güzel oluyor highlighter için. İsmi de 02 Be My Marshmallow. Be My Marshmallow. Bu şekilde ismi. Bayağı hoş bir highlight veriyor. Kesinlikle çok güzel. Bir aydınlatıcı olarak çok beğenerek kullanıyorum ben bunu. Essence'ın bu ojelerini çok seviyorum ben. Bu ama Color and Go serisinden değil, Gel Nail Polish serisinden. Böyle bir renk. Color and Go'daki renge benziyor zaten. Benim çok severek kullandığım bir renk var. Teddy Bear galiba ismi. Ona çok benzediği için aldım. Bir de gel finish olduğu için. Bunun ismi 13 13 Forgive Me. Fiyatı galiba 1,5-2 lira olması lazım. Ben gene Essence'dan bir ruj aldım. Aslında bunu öylesine aldım diyebilirim. Çünkü çok beğenerek almadım. Öylesine beğendim. 01 My First Love diye bir şey. Hani dudaklarınız böyle boşken uygulayabileceğiniz şeffaf bir ruj. Yani rengi bile yok. Bu şekilde değil rengi. Şeffaf. Sadece böyle gloss gibi bir parlaklık veriyor. Note'un bu Full Coverage Concealer'ını denemek istedim. Onu aldım. Bu gene indirimdeydi. Galiba Gratis'ten aldım ben bunu. The Watsons mıydı? Hangisinde var bilmiyorum bile zaten. 01 Ivory rengini aldım ben. Spatulası falan güzel. Yalnız birazcık çok sarımsak... Ay sarımsak ne ya? <laughs> Sarımtırak bir rengi var. Ya benim cildim biraz daha pembeye dönük olduğu için çok sarı kalabiliyor bazen sürdüğümde. Yani ikinci bir defa alacağımı zannetmiyorum ama aydınlatıcı olarak kullandığımda hoşuma gidiyor bayağı. Eclipse'den bir fırça aldım. Bunu daha önce kullanmıştım. Hoşuma gitti bayağı. Normalde bende bunun şeyi vardı en başta. Şu EcoTools'un olanı. Ama EcoTools'dan hiçbir farkı yok. Sadece fiyat farkı var. Kesinlikle bunu da ben çok beğendim. Concealer Brush diye geçiyor bu ama ben far fırçası olarak kullanıyorum. Özellikle daha çok pigment gibi olan farları böyle daha yapıştırmak için kullanıyorum bunu. En sonunda bu Duo Eyelash Glue'yu aldım. Kirpik yapıştırıcısı. Siyah olanını arıyordum. Her gittiğimde mutlaka kalmamış oluyordu. Gratis'te veya Watsons'da galiba. Watsons olduğunu hatırlıyorum. En sonunda ama Gratis'te bulup aldım. İndirimdeydi. Normalde 18 lira civarı bir şey bunun fiyatı. Bu küçücük kutu için 20 lira vermek yani içime hiçbir zaman sinmemişti. O yüzden almamıştım. Ama indirime girdiği an 9 liraydı. Hemen aldım bunu. Benim gene klasik teleskopik maskaram. <laughs> Sürekli bunu kullanıyorum. Makyaj videolarımı izleyenler bilirler. Sürekli bunu kullanıyorum. O yüzden sürekli de bunu alıyorum ve çok çabuk tüketiyorum bunu. Yine bir indirim gelmesini bekliyorum çünkü bu da bitti. 25-26 lira civarı bir şey geliyor bu. Bu ara bir ben eyeliner arayışına girdim. Bu L'Oreal'in Superliner Extra Black Gloss isimli eyelinerını kullanıyordum bayağıdır.
Hoşuma gitti. Çok beğendim. Ucu da şu şekilde. Zaten ucu en çok beğendiğim noktalarından biri. Böyle yumuşak bir ucu var şu şekilde. Ama çok da hani dokunduğunuz anda eğrilmiyor. Çok hoşuma gitti ama sanki içerisi çok çabuk bitti gibi geldi bana. O konudan biraz rahatsız oldum. Yani fiyatına göre çok çabuk bitti. Ne kadardı fiyatı? Yani 20 lira falandı galiba fiyatı, öyle hatırlıyorum. NYC'den 2 tane aldım. Ben normalde hep bu High Definition maskarayı, maskara diyorum, eyeliner'ı kullanıyorum. O yüzden bunu gene aldım. Bu 8 lira 9 lira civarı bir şey. Bir de şu Big, Big Bold and Precise olanını denemek istedim. Çünkü hiç daha önce bunu denemedim ben NYC'den. Onu denemek istedim. Onu aldım. Henüz hiç açmadım da. Çünkü daha o L'Oreal'inki bitmedi. Kurusun istemiyorum hiçbiri. Son olarak da bu Essence'dan bir şey aldım. Easy to Use Eyeliner Pen'miş ismi. Bu şekilde gene. Ben genelde böyle kalem şeklinde olanları alıyorum. Gerçi bunu aldıktan sonra arkadaşıma gösterdim. Ay ben bunu aldım çok çabuk bitiyor hemen çok kötü falan dedi. İnşallah ben beğenirim bilmiyorum ama görüntüsünden iyi bir şeymiş gibi duruyor. Fiyatı galiba 7 lira 8 lira gibi bir şeydi. Şimdi son ürüne geçiyorum. Bu da nemlendirici. Benim hayatımın nemlendiricisi. Yüzümü nemlendiren tek nemlendirici şu ana kadar denediğim. La Roche-Posay'in bu Hydra Face Intense Riche. Riche diye okunuyor galiba. Hiçbir fikrim yok. Bunu inanılmaz beğenerek kullanıyorum. Bu benim 3. kutum. Bu ikinci kutum zaten. Bu bitmek üzere olduğu için hemen yenisini aldım. Bu arada Ankara'da oturanlarınız varsa bazı eczanelerin bu dermokozmetik ürünleri %20 indirim yapıyorlar. Tek çekim ve nakit alımında. Normalde 80, 76-90 lira. 76-90 lira ne demekse 76-90 fiyatı. Ben bunu 60 lira gibi bir fiyata aldım. Çok büyük bir indirim oluyor bence. Yani 20 lira az değil. Özellikle de stoklamak istiyorsanız mesela iki tane alabilirsiniz. 60-60 120 normalde 77-77 işte 155 lira vermek yerine 120 liraya iki tane bu La Roche'un nemlendiricisi sizde olabilir. Böylece videomun sonuna geldik. Umarım aldıklarımı beğenmişsinizdir. Ben hepsini çok beğenerek aldım. Shein'den aldığım iki montun linki aşağıda olacak. Gene aynı şekilde bulabildiğim bütün linkleri aşağıya koyacağım. Özellikle işte bilgisayar için aldığım, telefonum için aldığım kapları. Hepsini aşağıda bulabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. En beğendiğiniz ürün hangisiydi? Aslında bilmeyi çok isterim. Yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere o zaman.